Birinci dönemin son tekrarını yapmaya hazır mısınız arkadaşlar? Son bir hamleyle başarınızı nasıl arttırabiliriz? Uzman ekibimizle bir araya geldik. Eksik konu, çözülmemiş soru kalmasın dedik ve kolları sıvadık. Konuları infografiklerle destekledik, şematize ettik ve kolay anlaşılır hale getirdik. Tüm konular için kare kodlu videolar hazırladık. Tekrar tekrar izleyin diye. Ardından sınavda karşılaşabileceğiniz beceri temelli, mantık ve muhakemeye dayalı yeni nesil sorular hazırladık. Üstelik hepsi video çözümlü. Bu sorularla bir taraftan bilgiyi kullanma becerilerinizi geliştirirken, diğer taraftan dikkat, yorum analiz ve mantık muhakeme becerilerinizi geliştirebileceksiniz. Ayrıca AKOT akıllı optik değerlendirme sistemi ile kolayca cevap kontrolü yapabileceksiniz. Tek yapmanız gereken testlerin sonundaki optikleri kodlamak ve kare kodları okutmak. Cevap analiziniz anında telefonunuzun ekranında. Böylece hangi kazanımları kavradığınızı, hangi kazanımları çalışmanız gerektiğini kolayca görecek, bilinçli bir çalışma yapacaksınız. Tamamı iki bin yirmi L G S birinci dönem konularını içeren üçlü tekrar denemeleri ile seviyenizi ölçün, hedefinizi belirleyin. Üçlü tekrar denemelerimiz M E P örnek sorularının dikkate alındığı sözel mantık muhakeme, analitik düşünce, grafik tablo yorumlama, beceri temelli yeni nesil sorular ve PISA seviyesinde sorulardan oluşuyor. seksen dakikalık sayısal bölümde yirmi matematik, yirmi fen bilimleri olmak üzere toplam kırk soru, yetmiş beş dakikalık sözel bölümde ise yirmi Türkçe, on Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, on din kültürü ve ahlak bilgisi, on İngilizce olmak üzere toplam elli soru bulunuyor. Sınav bittikten sonra AKOT ile L G S puanınızı kolayca öğrenebilirsiniz. Deneme dağılım tablosu ön kapak içinde, cevap anahtarları ise arka kapak içinde bulunuyor. Kalitesi ve deneyimi ile üç tekrar denemesi sizleri sınava ve geleceğe hazırlamaya devam ediyor.